Değerli Demirözülü hemşerilerim, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilecek olan milletvekili seçimlerine doğru giderken Demirözü'müzde yaptığımız çalışmalar neticesinde gördüğümüz eksiklikler ve yaşadığınız bazı problemlere dair çözüm yöntemlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evvela Demirözü ilçemizde gerçekleştirilen arazi toplulaştırma çalışmaları kapsamında yaşadığınız aksaklıkları biliyorum. Arazi yollarınız şu anda kullanılamaz durumda. iki yüz yetmiş kilometre arazi yolunun düzenlenmesi ihalesi yapıldı. Peki ihalesi yapılan bu yollar neden halen yapılmıyor kıymetli hemşerim? Ne bekleniliyor? Bu kardeşinize vekalet vermeniz durumunda Demirözü ilçemizin ulaşım güzergahlarının stabilize çalışmalarını acilen yapacağız. Arazi yollarını sağlıklı bir şekilde hizmete almak için gereken çalışmaları hayata geçireceğiz. Yine Demirözü'nde yaptığımız çalışmalarda arazilerimizin sulanması esnasında sulama hidrantlarındaki su bağlama noktalarında kartlı dijital sayaç kullanılmadığından dolayı çiftçilerimizin mağduriyet yaşadıklarını gördük. Söz konusu sulama hidrantlarına dijital su sayaçları monte edilerek bu mağduriyeti ortadan kaldıracağız. Bu kadar basit. Demirözü ilçemizde tarım ve hayvancılık ne noktadadır diye bir çalışma yaptım. Ve bu çalışmanın sonucunda tarım ve hayvancılığımızın ilimizin genelinde olduğu gibi bu ilçemizde de bitme noktasına geldiğini gördüm. Ben buradan soruyorum. Demirözü Barajı neden Kelkit Köse Şiran Sulama Birliği'nin sevk ve idaresindedir? Neden kendi sulama birliğimiz yok? Bu barajı Demirözü'nden idare etmek üzere Demirözü Barajı Sulama Birliği'ni kuracağız. Ve Demirözü'ne ait olan bu barajın tüm işletimini doğrudan doğruya Demirözü Barajı Sulama Birliği'ne devredeceğiz. Yine soruyorum Demirözü'lü hemşerilerim. Tarım Kredi Kooperatifi bölge çiftçisine kırk kalemden fazla mal satarken bölge çiftçimizden tek kalem ürün alıyorum. Cevabı sende, cevap sensin kıymetli kardeşim. Göreve gelmem halinde bu şehre öncelikle Demirözü ilçemize de hizmet verecek bir toprak analiz laboratuvarı kazandıracağız. Demirözü'nde sulama sıkıntısı olan ziyaret arkası, çalı arası, Kokmuşlar, Manduga ve Boğaz mevkilerinde yer alan yaklaşık on bin dönümlük alanı sulama kapsamına alacağız. Üretici bazlı tarım ve hayvancılığın geliştirilmesi ve tarımsal girdilerin maliyetine destek kapsamında önemli çalışmalarım olacak kıymetli dostlar. Çiftçilerimizin hayvancılık ile ilgili desteklenmesi kapsamında hayvan başına özel teşvik vereceğiz. Çiftçimizin aldığı mazottan Ö T V ve K D V'yi kaldıracağız. En önemli maliyet kalemlerinden biri olan bu iki vergiyi sıfırladığımızda size sağlayacağı ekonomik katkıyı yaşayacaksınız kıymetli dostlar. Gelelim başka bir meseleye. Biliyorsunuz ben bir sağlıkçıyım. Demirözü ilçemizde yapılan hastaneye dair de bazı tespitlerim var. Aşağı yukarı ilimizin sağlık altyapısının tamamında yaşandığı gibi burada da uzman hekim sıkıntısı had safhada. Hastanede en çok ihtiyaç duyulacak dallarda hekim yok.
İnsan kaynağınız yoksa, sağlık teçhizatınız yoksa, hizmet veremiyorsanız vatandaş sağlık hizmetini nereden ve nasıl alacak? Sizlere söz veriyorum Demirözülü kardeşlerim. Vekil seçilmem durumunda Demirözü Hastanemizin hekim ihtiyacını gidereceğiz. Demirözü'nün sağlık hizmetlerine yapacağımız bu katkı orada yaşayan vatandaşlarımıza sağlık hizmetlerini yerinden alma imkanı sağlayacağı gibi Bayburt Devlet Hastanemizin de yükünü hafifletecektir. Altyapıda yaşadığınız sıkıntılar malum. Demirözü ilçemize bağlı köylerde kanalizasyon giderleri, foseptik ve arıtmalarda yaşanan sıkıntıların hepsini biliyoruz. Her bir köyümüz için yerinde yapacağımız tespit çalışmalarıyla köylerimizin bu temel sorunlarını çözüme kavuşturacağız. Demirözü'ne bağlı köylerdeki gençlerimizi unutmadık. Birlikte tespit edeceğimiz köylerimize halı sahalarla kırsalda yaşayan gençlerimizin sportif faaliyetlere katılımını teşvik edecek ve bu imkandan yararlanmalarını sağlayacağız. Değerli Demirözülü hemşehrim, vereceğiniz destekle Demirözü ilçemizi bölgedeki bütün köy ve yerleşim yerlerinin ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir merkez yapmak için projeler üretmeye devam edeceğiz. Bu bir Karabey Kadri Karaoğlu sözü, bu bir Millet İttifakı sözüdür. Hakkınız olan hizmeti talep ediyorsanız söz sizde, mühür sizde. Saygılarımla efendim.